Selam, Polonya yapımı Open Your Eyes dizisi yirmi beş Ağustos'ta Netflix'te gösterime girdi. Ben de vakit kaybetmeden izledim ama bu süre zarfında sevip sevmeme konusunda gitgeller yaşadım. Dizide on yedi yaşındaki ana karakterin adı Yulka ya da Yulia. Nasıl telaffuz ediliyor emin olamıyorum çünkü dizi boyunca bu iki telaffuzu da sık sık duydum. Diziyle çok alakasız da olsa bu isim bana üniversitede Latince dersinde öğrenip de unutamadığım tek şeyi anımsattı. O da Jules Caesar'ın isminin aslında Julius Caesar olarak telaffuz edilmesi gerektiği. Cicero'nun da Cicero. Ha bakın tek değilmiş, demek ki iki şey öğrenmişim. Neyse, daha fazla dağılmadan diziye geri dönelim. Julia bir yangında ailesini ve hafızasını kaybetmiş. Hafıza konusunda uzman ikinci şans kliniğinde tedavi görüyor. Yenilikçi yöntemler olduğu söylenen klinikte doktor hastalara geçmişleri hakkında bilgi vermiyor. Hastaların kendilerinin hatırlamalarını sağlamaya çalışıyor. İleriye ve geriye dönük hafıza kaybı olan hastalara her sabah sadece hatırladıkları bilgiler söyleniyor. Başlarda düzenli şekilde ilaçlarını alan Julia, gün geçtikçe çevresindeki olaylardan şüphelenmeye, tabi beraberinde sesler duymaya ve halüsinasyonlar görmeye başlıyor. Bu noktada dizinin bilim kurgu mu, korku mu yoksa fantastik mi olduğunu ayırt edemiyorsunuz. Çünkü hepsi birbirine girmiş durumda. Olayların bilimsel bir temele dayanıp dayanmayacağını bilmemekse beni oldukça geriyor. Gözlerinin Ardında dizisini psikolojik bir dizi diye izleyip sonunda olağanüstü bir olaya bağlanınca da sinirim bozulmuştu. Çok şey istemiyorum. Sadece ne izleyeceğimizi bilelim yeter. Tabi maalesef son bölüme kadar bundan emin olamıyorsunuz. Olağanüstü olayları mantığa dayandırma eğiliminde olunca da dizi boyunca manyak gibi acaba halüsinasyonlar teknoloji oyunu mu? Aynanın arkasında bir şey mi var? Görevliler robot mu? Bu kız kesin ilaçların etkisiyle böyle oluyor diye düşünüp duruyorsunuz. Yani ben düşünüp durdum. Sezon sonunda olaylar bir yere bağlansa da kafamızdaki sorulardan tamamen kurtulduğumuzu söyleyemeyiz. Dolayısıyla ikinci sezonun gelmesi gerekiyor ama bu konularda Netflix'e güven olmaz. Bu noktaya kadar spoiler vermemiş olsam da bu dakikadan sonra rahat rahat konuşabilmek için spoilerden kaçınanlarla vedalaşmak zorundayım. Zaten bu dizi hakkında spoilersız bu kadar konuşmak bile bence fazla. Evet, bir kısmınız gittiğine göre artık Julia'nın gayipten duyduğu sesin Carolina olduğunu söyleyebiliriz. Meğer klinikte hastalara doğru bilgiler verilmiyormuş. Julia'nın gerçek adı Carolina'ymış. Evinde yangın çıkmamış, ailesi ise yaşıyormuş. Ortalıkta donla dolaşan Carolina, tek tip görevliler, Hitchcock'un Kuşlar filminden fırlamış sahne ya da bomboş şehir gibi bir dolu garipliği ancak bir zihinde görebilirdik. Öyle ki Carolina komadaymış. Erdal Bakkal da tuzlukmuş işte. Halüsinasyonlardaki kızıl saçlı kadın görüntüsü ya da duyduğu uyan Carolina sesleri kardeşine aitmiş. Koma halinde salgın var, maske takmalısınız deyip koronaya atıfta bulunmuş olsalar da gerçek hayatta kimsenin hastalıktan bahsetmemesi o sahnelerin varlığını anlamsız kılıyor.
Tabi olaylar burada bitmiyor. Böyle bitse büyük ayıp olurdu. Piyano konusunda çok yetenekli olan Karolina komadan uyandığında yeteneğini kaybettiğini fark ediyor. Zaten daha üçüncü bölümde yetenek aktarımı olduğundan şüpheleniyorsunuz. Çünkü klinikte hastaların hafızalarından çok yetenekleri üzerinde duruluyor. Meğer zengin aileler komadaki yetenekli insanların becerilerini kendi çocuklarına aktarıyorlarmış. Evet, zihin karmaşık bir yapı. Haliyle beyinde gerçekleşen bir işlemi olağan bir düzlemde anlatamazlardı. Ama daha farklı bir yol tercih edebilirlerdi. İkinci sezonda ise bu durumun peşini bırakmayan Karolina'nın yeteneğini geri almak ve klinikteki arkadaşları için uğraşacağı benziyor. İzlerken pek keyif almadım çünkü bilim kurgu çok sevsem de korku ve gerilimden hoşlanmıyorum. Ama bu bir kitap olsaydı muhtemelen biraz daha sevebilirdim. Yine de ikinci sezon gelirse izlerim çünkü olayların nasıl gerçekleşeceğine dair ayrıntıları merak ediyorum. Zaten daha birçok şey havada kalmış gibi. Son olarak bir ara her yerde karşıma çıkan mister Nobody filminde de değinilen mitolojik bir hikayeye değer vermişlerdi. Daha önce duymamış olsaydım güzel bir sahne olabilirdi ama benim için bir olayı on kere anlatan arkadaşa onu anlatmıştın demek gibi bir şeydi. Hani şu doğmadan önce her şeyi bilen bebeğin dudağına dokunup iz bırakarak hafızasını silen melek var ya, he işte o. Bir kere de benden duymuş olun. Benim dizi hakkındaki yorumum bu kadardı. Videoyu beğenir ya da yorum atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.